Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatıyla bugün yeniden karşınızda olacağız. Bugün köy hayatında arkadaşlar duvarımızın denizlikleri dökülmeye başladı. Denizlik dediğimiz, hemen şöyle yakından sizlere gösterelim. En üst kısmı düz olacak, böyle dışarılara bu şekilde bir çıkıntı olacak. Bakın. Yani duvarın tam bu tarafına bir çıkıntı, diğer taraftan da arka taraftan da bu şekilde bir çıkıntı oluyor. Duvarın şapkalarla beraber daha şık görünmesi için arkadaşlar. Zaten sıvayla beraber bu da oluyor. Bir de Mustafa oluyor. Gel. Nereye gel peşime.
Tamam babacığım. Bak, baba seni dövmeye geliyor.
Ve bununla beraber.
Baba seni dövmeye geliyor. Geç. Bak ne çıktılar.
Yo, onlar küçük, onlar kalsın. Karışma onlar, onlar küçük. Soğuk mu?
Hı.
Hemen. İçmeyecek ki. Ver o gırgırı bozma. Ver. Ver. Bak şortu da küçücük de.
Ve çökelek yapımı var arkadaşlar. Uzun zamandır sizlere paylaşmadık. Geçen günlerde bir tereyağı yapımı olmuştu. Ondan sonra çökelek yaptık.
Baba seni dövmeye geliyor.
Onunla beraber de bu şekilde top top çökelekleri yapıyoruz. İki şekilde. Bu neylerle içerisinde?
Bunun içinde baharatı var. Bunda sadece kara çörek otu var.
İki çeşit.
Hı hı. Onu zeytinyağının içine koyuyor. Bunu normal dolaba atıyor. Biz tereyağı yaptığı zaman ayranını böyle oluyor işte. Ayranına biraz tuz atıyor. Ayranını pişiriyor. Böyle çökelek çıkıyor.
Ne? Çok iyi. O benim üstümde
Geçen günlerde <clears throat> yaprak vardı. Yaprak toplamıştık ya ablamın.
He.
Bazı yorumlarda şey vardı, hani yaprak düşüyor direkt basıyoruz ya onu.
He.
<laughs> Öyle şey vardı, yorumlar vardı. Yani burası köy yeri arkadaşlar. O yaprak yıkanıp da konmaz.
Ya bozulur yıkanırsa.
Yıkanırsa bozulur.
Bozulur.
Tabi direkt oraya tuzlu suya koyuyorsun zaten, çıkardığın zaman,
Tabii ki zaten tuzlu suyunu pişiriyor.
onu çıkardıktan sonra zaten onu sıcak suya koyuyor mu şeyi?
He. Tabii ki sıcak suyla sonra kaynar suya koyuyorsun. Ondan sonra sarıyor.
Bu yorumları yapanlar şimdi diyeceksiniz ki Mehmet fazla böyle şeylere takılmadı.
Onu öyle.
Onun için değil, ben böyle bir açıklık getirmek istedim. Belki bazı kişilerin yine aklına gelebilir. Bence köyde yaşamamışlar o yorumları yapanlar.
Yani köyde yaşayan zaten
Yaprak toplandıktan sonra direkt basılır arkadaşlar. Basıldıktan, tuzlu suyla basılır. Basıldıktan sonra da Yemek aşamasına geldiği zaman da onlar sıcak ondan sonra yapıyorsun.
Kaynayık suya batırıyorsun iyicene. Sonra yıkıyorsun, iki üç ağızda yıkıyorsun, sonra sarıyorsun.
Tabi.
O hemen sarılıyor mu ki?
Bir de sırf bence eleştiri olsun diye öyle yorumlar yapılıyor.
Ya. Şimdi yaprağı asmaya çıkıyorsun.
Yapma.
Asmada tek tek seçip aşağı mı indireceksin?
Evet. O bizim anlatımına gerek yok.
<laughs> Neyi anlatacağım?
Bu bizim anlatma.
Nasıl konuşuyorsun sen?
Yani yapraklar öyle direkt de yıkanıp konmaz arkadaşlar.
Hepinizin bu camı kıracağım. Çok yere takacağım.
O yüzden buna açıklık getirmek istedik.
Tamam.
Zaten fazla da söylemeye gerek yok çünkü çoğu kişi biliyordur diye.
Yani köyde yaşayan biliyor.
Hepinizin kanalınızı yapacağım. Dur ben çekeyim. Bak ben çekeyim.
Çekemezsin sen. Sağa sola şey yapıyorsun, çekemezsin.
Şimdi yağlı olduğu için yapış yapış oluyor.
Ben camı kırmaya gidiyorum, gelirse gidiyorum.
O diğer beyazından da yapacaksın değil mi?
He, onu da yapayım.
Ben camı kırmaya gidiyorum.
Onu öyle kurutup dolaba koyuyor. Ama onu zeytinyağına koyuyor.
Ben camı takacağım.
Onu kahvaltıyı hemen çıkarıp bir şey yapmak için.
Musti gel sana şeftali vereyim.
Ben
Şeftali vereyim mi sana?
çatalaya basarım ha. Dur.
Oynama oğlum, oynama.
Sanki duvar kısmında biraz takıldık gibi geliyor. Uzun sürdü buralar.
Var mı?
Sıva kısmı, duvar kısmında biraz takıldık. Uzun sürdü yani. Zaten bu aşamalar bitti mi?
Artık ince sıvak olur biter.
Diğeri ardı ardına gelmeye başlar.
Yani bugün belki tandırı da kurarız.
Tandır he.
Belki bakayım gelirse kurucuk onu.
Bugün yetişti, bugün bence yetişmeyebilir yarın.
Yetiştirmezsek yarın.
Yarınki videomuzda gelebilir arkadaşlar Allah'ın izniyle.
Çünkü hayır basarsın oğlum ete
Kanalımızı unutmayın.
Hayır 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 yapma, hayır.
gel. Hayır masa nerede? Masanın üstüne koyak kediler gelmesin, yetişmesin.
Kamerayı.
Hayır yapma.
Ver o bıngırı bana.
O bir sefer yaparsak abingile ayırırım. Bu bize yeter. Bir kanavuç abingile.
Bir şey tutturdun mu tam tutturuyorsun ya.
Hı?
Mustafa diyorum, tutturdun mu tam tutturuyor.
Hı.
Şu çeşmeye şey yapsaydım biraz, çiçeklere su bıraksaydım.
Ne?
Hani babana dedim ya çeşmeyi getir.
Bakın kullanmıyorlarsa.
Nerede baba?
Çekse gelir mi oradan? Ama işleri var mı yok mu?
Bakayım kullanmıyorlarsa.
Bak işte.
He, ta nereye çıkıyor?
Gel gel gel.
Sıkılıyor sıkılıyor, ne yapacağını şaşırıyor çocuk.
Gel buraya, gel buraya.
Nereye gitsin?
Durmuyor. Dışarı çocuklar görünce de durmuyor, ağlıyor.
He he.
Kendini parçalıyor.
Gördün mü dün ne yaptı? Git İsmail'in yanına git.
Ne?
Git İsmail'in yanına, İsmail'e. Niye? Korkuyor İsmail'e.
Harç yapayım.
Var mı işleri?
Harç yapayım.
Birazdan o zaman.
Harcı bitirsin sonra.
Birazdan şey yapalım. Sarı papatyalarım çürüdü.
Baba.
Az kaldı.
Baba.
Efendim.
Bana bak.
Bak nereye çıkmış bak. Nasıl ineceksin oradan?
İnmem.
Nasıl inmem?
Görüntü.
Gel. Gel.
Hadi ayağım çarptı.
Otur burada. Akıllı akıllı. Bekle.
Heh.
Ben yapabilir miyim?
Sen yapamazsın.
Ben yapabilirim.
Ne yapacaksın?
Hamur.
Yapamazsın sen.
Halaya gideceksin mi?
Ben yapabilirim.
Özlem halaya gideceksin mi?
Evet.
Hadi hazırlan gidelim.
Tamam, ben bunu yapayım, hazırlayacağım.
Ama elini vurma.
Vurmuyorum.
Dökersin ha, dökme ha.
Dökülür. <laughs> Şu küçük ellere kurban olurum.
Dökülmez.
Ne güzel elleri var.
Bak dök, oraya yap, oraya, buraya yap.
He, tepsinin üstünde yap onu.
Ha, yap oraya yap.
Çok güzel olacaktı.
Evet. Yapamadın değil mi?
Yapamadım.
Yok oğlum, sen yapamazsın. Erkek adam yapmaz.
Ben spor gibi yapacağım. Buraya çıkacağım, spor gibi yapacağım.
Spor yapıcıymış. Kalpencereye çıkarken spor yapıyormuş.
Bak neden çıkmıyor lan zorunda? Nasıl spor gibi yapacağım.
Bu aralar sıcaklık 30-35 dereceye kadar dayandı.
Dur oğlum.
Bugün. Ama rüzgar var.
Bugünden sonra o kadar hissettirmiyor.
Ne?
Rüzgar var ya, rüzgar şey yapmıyor.
He.
Serinlik veriyor.
Gel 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 gel.
Amcaya gidecek mi?
Ha?
Amcaya gidecek mi?
Tamam. Araba geldi durakta durdu. Araba geldi durakta durdu. Araba geldi durakta durdu.
Çok ayıp.
Civcivleri de bıraktıktan sonra her saat kontrol ediyorum. Her ihtimale karşı. Yoksa alan götürür, alan götürür.
Ama o bana bakmıyor.
Alayım mı?
Evet.
Hı?
Al onu.
Maşallah ne güzel açıyor papatya arkadaşlar. Bahçemizin en güzel açan papatyası bu.
İki tane aldım. İki tane aldım.
Kaç tane oldu lan?
Kaç tane? Kaç tane aldı?
Bebekmiş.
Kim bebek?
Kaç tane olmuş? Anne, bebekler spor yapar.
Heh. Evet, bebekler spor yapar. Hayır, oraya çıkmaz bebekler.
Bu hatmiye çiçeği öksürük için arkadaşlar, bunu da kurutuyoruz.
Hı?
Hatmiye çiçeğini öksürük için kurutuyorsun değil mi?
He, onu abine.
İnşallah yapabilir.
He.
Öksürük için. Papatya kuruttum, onu da karıştıracağım.
Biraz dur, biraz. Biraz. Dur, bebekmiş bak.
Kim bebek?
Hı, geldi.
Sen mi bebeksin?
Bak bak bebek gülücü, bak bak bak.
Valla
Piş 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 piş.
düşersin Mustafa, yapma. Yeter mi o kadar hani?
He, bunu da öyle buzluğa koyacağım, böreklere bırakacağım. Onları yağın içine.
He.
Masayı koyayım mı güneşin altına?
Güneşe bırakacaksın değil mi bunları?
He he ya, kuruyuşu biraz.
Dur oğlum dur.
Önce elimi yıkayayım. Çeşme bitmeyik mi daha?
Kaç yapıyorlar mı?
Bak bak nasıl duruyor bak.
He he. Bebekmiş kalır. Kendi kendine bebek diyor. Bu
Ve evet arkadaşlar. Aradan 4-5 saat geçti. Şimdi bir bahçe sulaması var. Bahçe sulamasını da sizlerle paylaşacağız. Ve videomuzu yavaş yavaş bitireceğiz. Bu arada çökeleklerimiz bakın nasıl oldu. Bunu kapattık ki sinekler gelmesin. Köy işleri de bahçe yapımı da yine durmaksızın devam ediyor. Açıcın mı anne yoksa?
Açacağım da kesere bekliyorum. Tavuklar biraz karıştırıp ya.
Nereyi? Etrafını mı? Evet, bu kirli hanımların da artık son günleri hepsi açmaya başlıyor. Bunlar da bayağı bir su istiyor maşallah. Bakın arkadaşlar maşallah domatesimize. Bakalım bu sene domatesimiz nasıl olacak? Maşallah her yerde alt taraflarda vermeye başlamış.
Geldi bile. Ya görüyor musun ya?
Anne bu çiçek ne? Bu çiçek ne?
He?
Bu ne?
Bu çiçek.
Nereden bunu getirdin?
Bu bizde.
Ben...
Bizde var ya şey. Bir akşam sehpası mı ne diyorlar buna?
Ha.
Ondan. Ama bu ebrulusu. Biraz tohum vardı attık, renk renk açıyor.
Tavuk hadi.
He.
He kabağı. Bak nasıl olmuş kabak anne. Gördün değil mi bunu çıkan kabağı?
He he artık ya. <clears throat> O daha şeyi ektiğimiz zaman çıktı ya. Ondan. Bak hepsini nasıl yaptıklar. Katlar hepsini bozduklar. Hayvanlar.
Tavuklar değil mi? He ya.
Hmm. Yok korku bırakmayacağım artık.
Kabakları nasıl yaptılar görüyor musun? Bak bu kabaklar kalın kökünü çıkarmış kökünü.
Bir de dediğin gibi şu bak bu taraflar hepsini bozmuş.
Yok annemiş bak. Bak kabak nereden çıkmış görüyor musun? Basılmasın diye tekrar koydu üstüne Ahmet abi.
He.
Bizi dökülüktü burada. Yeter götüreceğim. Ha öyle ortaya tam katın içine koy ki. Sen arkaya git, ben orada durayım. Hı. Ha böyle. Hı. Ama gene kazma lazım. Baksana o gün kazmaladı. Hı.
Hmm.
Bak bunun tohumu görüyor musun? Kökü çıkmasa bu bitmez. Bak böyle kökü çıkacak.
Yani çim gibi aynı baksana.
Ya. Bak bak köklerine. Hı. Bak bu kökler çıkmadan bu her dakika uzar. Hı.
İyice gitti.
Dursun. Katlar dursun. Hı. Kapşonun üstüne koyma. Hı. Bu şeyden sonra bir kazma daha vurulması lazım. Artık tam şeyini böyle.
Aynen.
Çünkü baksana biberler maşallah yetişmek üzere.
Ha.
Bir kazma daha bitti.
Son kazma.
Çünkü kara cücük büyütmesini engeller bunu.
Nasıl bağırıyor? Birbirini arıyorlar bak.
Ha, arkadaşını kaybetti mi bağırıyor bak. Ha. Ne oldu? Gel gel gel. Ha, burada burada burada. Burada burada. Burada burada gel gel gel. Bak bu çiçeğim de kırıklar görüyor musun?
Hmm.
Oğlum o kabağa su gitti mi? Bak ötedekine.
Hangisine?
Önü kapalı mı onun?
Ne sen?
Yoksa yok açma. Dolduktan sonra kendi gider.
He. Geliyor geliyor yavaş yavaş.
Hı hı, gider gider. Tam dolsun hele.
Tamam geliyor. Diğer tarafa zaten L şeklinde dönüyor.
Hı hı.
Heh, tam geldi.
Bakalım artık kabaklar büyüdü ya. Hı.
Bak içeri girmek istiyorlar anne bak.
Şeyi kutuyu ters çevir belki içine girerler. Alışırlar.
Girerler mi acaba?
Bilmiyorum.
Görüşürüz Ahmet abi.
En son çiçeklere bırakak onu.
Hı.
Bu tarafı bir türlü kazmasını yetiştiremedim. Bak bu çiçeğin rengine bak, şunun rengine bak, bunun rengine. Her birisi bir renk oldu ha.
He.
Çok güzel renkler oldu. Papatyam da açmış buradaki papatya. Ne onu? Ha kurbanı terliğini giy ama.
Hayır anne çağırıyor seni. Anne çağırıyor seni.
Hadi gel gel.
Terliğini giy.
Anne çağırıyor seni.
Hayır gel hadi yemeğini ye ondan sonra git gel. Gel hadi.
Hadi yemeğini ye gel bebeğim.
Git yemeğini ye.
Oğlum terliğin yok gel.
Yemeğini.
Hadi kurbanı. Terliğini giy, yemeğini ye, terliğini giy gel yanıma.
Akşamüstü sulandığı zaman sabaha kadar nemli kalıyor ya. Daha güzel.
Peki bu domates sana şey gibi olmaz değil mi? Geçen seneninki gibi.
Yok.
Geçen sene güzel değildi.
Damlama oğlum doymuyor, doymuyor. Damlamadan doymuyor şey.
Geçen sene güzel değildi çünkü.
Bir de şetirli de güzel derdi. İki kat alıptım, onun şetirli şey, Bursa. Ama benim ektiğim Bursa değildi. Bak iki üç kök ektim ya.
He.
Tuttu vallahi dedi.
Ne kadar güzel kokuyor ya. Yaprakları bile o kadar güzel kokuyor ki.
Getiremedim bugün.
Geçin bu tarafa haydi geç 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 geç.
Ne çocuklar mı?
He.
Kükürtümüz var, şey olursa sabahleyin erkenden kükürt takayım bunları.
Yeter mi?
Bakayım işte he. Şey yap, bu tarafa alacağım.
Bak anne görüyor musun? İçeri geçmek istiyorlar.
He.
Belli.
Zamanı. İşte şey olsa, o kümesler olsa hiç yukarı çıkarmaya gerekmez artık. Kurkun yanına koyarım, bir kenarda yatarlar.
Doğru.
Kurka yaklaşmazlar.
Onlar bir de zamanını biliyor ya, içeri geçecek zamanını da biliyor.
He. Aynen. Burada da tuttum mu? Nereye tuttum? Yanına da koyayım. Suya da iyi.
Pirpirim de çoğalmış ha. Aynen. Gözlemeyi yapar bunlar. Ayakları da ıslandı ha.
İlaç yok, zehir yok. Sadece soy soy ye.
He.
Hı. Ben diyorum duvar oldu diye o yeni dünya büyür.
Buyur ha.
Hı. Gelişir biraz. Hayvan şeyden gelişmedi. Duvardan hep dikenlerden şeyden gelişmedi.
Şimdi yine artık akşama doğru olduğu için arkadaşlar. Şimdi videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Çünkü civcivlerimizi yerlerine koyacağız. Hayvanların sağımı akşama doğru da köy işleri bitmiyor, devam ediyor. Rabbim kolaylık versin inşallah. Kolay değil, zor. Hem inşaat hem hayvanlar hepsi bir arada. Zor, kolay değil. Bugün de sizlere bu şekilde bir video paylaşmak istedik arkadaşlar. Köy işleriyle beraber hem de bahçe yapımımızın son durumunu sizlere paylaştık. Bir videomuzun da arkadaşlar burada sonuna geldik. Yarın yine 12.00'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah. Hadi içeri hadi. Şimdi ben bunları tutmak için 50 şey uğraşacağım. Geçin hadi geçin geç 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 geç. Geç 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 geç.